Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Donut Hero çekeceğiz. Bu da arkadaşım. Bugün sizinle videoda o da olacak.
Benim de kanalım var.
Bu.
E,
Şimdi kanalımızda Donut Hero çekeceğiz. Bunu YouTube'a atacağız herhalde, değil mi?
atacağım.
Evet evet atarız. Güzel olursa.
Ben nasıl atacağını bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Ben biliyorum. Evet. Şimdi Donut Hero'da bodrum katına indik arkadaşlar. Şimdi bakın. Yüzümü göstereceğim. Açmıştım ben burayı. Aç şurayı. Tamam bakın arkadaşlar. Şimdi bodrum katına indik arkadaşlar. Şimdi bodrum katında ilerleyeceğiz. Bakın bulmacalar falan çözebildik. Ben bodrum katında ışınlayıcıya gitmiştim arkadaşlar. Bugün e, her yeri biliyorum. Her bütün kartların yerini biliyorum yani. Hop zıpla. Hop şu kartı al. Hop çık çık çık. Çık şu tarafa. Dedim. Mavi. Şu sayıyı aklımızda tutacağız. yirmi dokuz seksen altı. yirmi dokuz seksen altı. Tamam, yirmi dokuz seksen altı. yirmi dokuz seksen altıya gireceğiz.
yirmi dokuz seksen altı.
dokuz seksen altı. Tamam, girdik arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada bu silah olan bir yerimiz var. Bunu kapatmak için şu düğmeye basıyoruz. Bu arkadaşlar. Onu kapatmak için diye. Bizim böyle bir anahtara ihtiyacımız var. Arkadaşlar bunu alalım. Açalım burayı. Ha, açalım burayı. Final bölümünü geçeriz herhalde arkadaşlar. Değil mi Murat?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunu alacağız. Koşacağız. Attık. Elektrik alanı kapandı. Evet, elektrik alanı kapandı. İşte bu. Arkadaşlar. Defolu diyor arkadaşlar. Şunu atacağız. Bir de Allah. Şuna ihtiyaç oldu. Atalım şunu da. Aa, elektrik alanı kapan yine çalıştı. Onu kapatmak için bir çözüm yok. Bugün bu filmi bitirmezsen bana Ömer sen demesin arkadaşlar. Bu bodruma girdi diyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştırmamız lazım. Evet bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ucu çalıştı. Biraz bakın. Şunu yapın. Çekin. Kapatın. Sonra çektiğinizde bir ses gelmesi lazım. O sese gidin. Burası açılmış. Şunu alın. Gördüğünüz gibi su gidiyor. Bunu da bir şarj edelim arkadaşlar ya. Şunu alalım. Şu gitsin biraz. Bitti mi? Bitti arkadaşlar. Şunu da alalım. Aşağı inelim şimdi. Hop. Evet arkadaşlar, bu da depom dolu. Buna ihtiyacımız zaten kalmadı. Atalım şunu bir. Şunu da alalım arkadaşlar. Böyle koşacaksınız siz. Şu an bir şey açılıyor. Bundan sonra bunu almak zorundasınız. Yoksa işte arkadaşlar ışık yok. Şimdi Murat bu bölümü. Yani inşallah bitiririz Murat. Değil mi?
Evet.
Yoksa çok iyi olur. Bakalım kilitli mi? Gördüğünüz gibi Mahmut amcamız geliyor. Hayır pili. Gördüğünüz gibi ya.
Bitirmedik.
Bitireceğiz arkadaşlar. Bu sefer bitireceğiz bunu. Yani ısrar ediyorum ben. Bunu bitireceğiz. Yani şu an çok sinirlendim. Şu an çok sinirlendim gerçekten. otuz beş.
Otuz beş, yetmiş.
Tamam artık arkadaşlar. Bunu alalım. Kapatalım onu. Allah dondulduk arkadaşlar ya. Bu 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 biz de gezme şansımız olur. Kapatalım. Bakın arkadaşlar hamur adamlar var.
Bakıyorum. Hı.
Dur arkadaşlar sonra bakarız. Bakın arkadaşlar şurada kendileri falan var. Bir. Yok şunu kapatalım ilk önce. Şunu çekelim. Kapatalım. Açalım. Tamam.
Biz bu bölümü bitireceğiz arkadaş. Ben böyle şey görmedim. Ben bunu bitirmezsem yuh. Yuh yani. Bu kadar. Çıkıyoruz arkadaşlar. Zaten vardı. Ama arkadaşlar tam bitirecektik ya. Yok, pes etmek yok. Arkadaşlar pes etmek yok burada.
Bence de.
Biz pes etmeyeceğiz. Yapacağız. Neyse arkadaşlar, bu videonun anlamı bu kadar olsun. Hepinize hoşçakalın. Gördüğünüz gibi Donut Island geçme çözümünü gösterdik. Yapabilirsiniz. Zaten mobilden ücretsiz bir oyun. Murat'la ikimiz yani bu videodan da bu kadar dedik. Ona zaten biz bu bölümü bitireceğiz. Final bölümünü Murat olmadan da kendim bir çekerek göstereceğiz. Ama zaten Murat'la biz zaten bodrum katını size gezdirmiş olduk yani. Benim yaptığım gibi yapabilirsiniz.
Ayrıca bir şey diyeceğim arkadaşlar. Benim de kanalım var. Ev yapma modu. Onda kan benim de
Evet, Minecraft gibi. Minecraft yani. Hepsi merhaba. Hepsi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.